Bu ses ne lan?
Skibidi skibidi.
Ne izliyorsun lan sen? Skibidi tuvalet izliyorum kanka. Keşke Skibidi tuvalette olabilseydim. Lan yardım edin! Lan! Beni bekle! Burası nere lan? Oğlum Skibidi tuvalet! Hey! Işınımın tadına bak. Sen de kimsin? Ben TV Man'im. Aa, bu G-Man, kaç kanka. Aa! Ne oluyor lan? Hey kaçma. <coughs> Kanka uyan. Siz bizden misiniz? Evet. <laughs> Hey kolum. Kol. Bunu al kanka. Sağ ol. Bunu verdiğin için sağ ol. Ne demek? Artık onu iyileştirecek misiniz? O iş bende. Beni iyileştirdiğin için sağ ol. Ne demek?